Hayırlı sabahlar. Bugün pazar günü ve ben kahvaltı için çocuklara puf puf tel tel dağılan açma yapacağım. Bunun için de üç bardak sütümü, bir bardak suyumu ılıttım ve yoğurma kabına boşalttım. Bir pakette kuru mayamızı ilave edeceğim. Bir beş dakika bunların kabarmalarını bekleyeceğim. Sonra hamurumuzu yoğuracağız. Evet, beş dakika beklettim hamurumu. Bunun içine şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir bardak sıvı yağım var. Bir tane yumurtamın akını içerisine, sarısını üzerine sürmek için ayıracağım. Evet, şimdi yavaşça karıştıracağız. Ununu dikkatli bir şekilde ilave edeceğim. Hani çok yumuşak bir hamur olacak ki açmamızdan daha iyi sonuç alalım. Tel tel olsun diye. Çok katı olursa istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Güzel kabarmaz. Ben biraz sütünü fazla ilave ettim. İsterseniz daha az yapmak istiyorsanız yarıya indirebilirsiniz. Bundan biraz fazla çıkıyor açma. Katılaşana kadar kaşığımızla karıştıracağım. Sonra elimle yoğuracağım. Şu an bile kabarmaya başladı. Sanki göz göz oldular mayadan dolayı. Evet, yeterince unumu ilave ettim. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu kıvamda olacak. Biraz cıvık olması lazım, daha güzel kabarması için. Bu şekliyle yarım saat bekleteceğim. Yarım saat sonra üzerlerine tereyağı sürüp sürüp açmamızı yapacağız. Evet, hamurumuz çok güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Bu biraz ele alması zor olacağı için ben yanıma çok az sıvı yağ alıp elimi batıracağım.
Çünkü hamurumuzu çok yumuşak yoğurduk. Onun için ele alımı birazcık zor olabilir. Toparlamaya çalışacağız. Böyle bezeleri elimizde ovalayıp bırakacağız. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Hamurum gayet cıvık olmuş. Biraz toparlaması zor oluyor ama çok güzel olacak böyle olunca. Üzerine birer parça tereyağı bırakacağım. Bununla birlikte de açmalarımızı açacağız. Hepsini de üzerine bırakıyoruz ki açımı kolay olsun. Bir de tel tel olmasını bu tereyağı sağlıyor. Tereyağlarımızı bu şekilde elimizle bastırarak iyice yediriyoruz. Eriyor zaten elimizin sıcaklığıyla da hamurumuz. Bu şekilde tekrar içe doğru kıvıracağım. Evet, böyle şekil vereceğiz elimizle açmalarımıza. Ve bu şekil birleştireceğim. Tepsime alacağım tüm malzemeyi. Tüm açmalarımız bitti. Bunları şimdi bir on dakika tepsi mayası alması için bekleyeceğiz. Sonra üzerine yumurta sarısını sürüp fırına vereceğiz. Tepsi mayasını çok güzel aldı açmalarımız. Şimdi ben bunların üzerine yumurta sarısını sürüp hepsine birlikte yüz seksen derecede ısıttığım fırında pişireceğim. Üzerleri kızarıncaya kadar.
Çok güzel kabardılar. Pişince de çok güzel olacak. Evet, tamamen bitirdik. Şimdi fırına vereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti ve inanın o kadar yumuşacık ki puf puf.
Anne.
Poğaçalarımız, açmalarımız hazır. Şimdi bir tanesini böleceğim ama çok sıcak. Bakın görebilirsiniz dumanı üstünde hala. Gerçekten tel tel oldular tereyağından dolayı. Hamurumuzu da gayet yumuşak yoğurmuştuk. Kahvaltı sofralarını muhteşem yakışacak bu açmamız. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.